Nasılsınız?
Merhabalar. İyi olacağız inşallah sayenizde bakalım. Şikayetlerimiz her gün gidiyor. Ama duyduğuma göre herhalde yerine geliyormuş artık.
Tabii tabii tabii.
İnşallah biz sevineceğiz.
Bir çizgi çizilirse hem ortada iki tane araba geçecek şekilde olacak şekilde. Çünkü bazıları araç şey yapamıyor.
Tamam, o kolay ya.
Ona göre.
Hallederiz.
İp bağlamak için buraları
Onu halledeceğiz.
Direkt.
kimseye bir zarar vermeyelim.
Sıkıntı yok.
Rüzgardan bile eğilecek bir direk.
Tabii direkleri sağlamlaştırmamız lazım.
Servis de olursa.
Servisin çözülmesi lazım. Bir de tabii bu bir çizgi çekmemiz gerekiyor buraya. Yani bu burayı böyle bir dü- evet bir düzen olması lazım burada.
Yani bir, bir düzen olması lazım ha.